Geçmiş unutulmaz.
James, kader bizi hep bir araya getiriyor. Artık senin düşmanın benim düşmanım.
Adı Safin.
Peki ne istiyor?
İntikam. Beni.
Sırrı ortaya çıktığı zaman bu senin ölümün olacak.
Oyuna neden döndüğümü tahmin edersiniz.
Santiago'da tanışmanı istediğim genç bir kadın var.
Geciktin.
Hazır mısın? Şerefe. Yeni sıfır sıfırınızla tanıştım. Etkili bir genç kadın.
Onu niye vurduğunu anlıyorum.
Aa, öyle mi? Herkes en az bir kez dener.
James Bond. İkimiz de insanları yok ediyoruz. Dünyayı daha iyi bir yer yapmak için. Daha şey olmak istiyorum. Düzenli.
Hadi Bond. Hangi cehennemdesin?
Hiç bunlardan uçurdun mu?
Yo, hayır.
Artık iyiyi kötüden, caniyi kahramandan ayırmak çok zor.
Ne oldu?
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Milyonları öldürecekler.
Bunu yapmazsak kurtaracak hiçbir şey kalmayacak.
Ölmek için zaman yok. Yakında sinemalarda.